Hepinize selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir survival'a başlıyoruz derken yeni bir seri. Evet, direkt biz bir köyü karşıladı. Bu mükemmel bir şans. Şimdi oyun sesini biraz kısayım. Benim sesim daha çok gelsin arkadaşlar. Yani oyun sesinden bir şey anlayamayız herhalde, bilmiyorum. Tamam, direkt köye doğru gidelim. Bir sandıklarına bakalım neler neler var. Buraları bir güzel sömürelim. Güzel. Chestplate. Severiz. Bu kadar başta ballı çıktık. Bakalım ileride nasıl olacak arkadaşlar. Bir tane altın. Şunu ben bir giyeyim. Tamam. Diğer teker teker bakalım arkadaşlar. Tamam. Kılıç var ve bot var ve dört tane demir var. Sen ne diyorsun? Abi şaka mı? Bu bayağı iyi. Yemek de çıktı. Az da olsa. Güzel yani. Yatak az. Yok. Yatak yok ki. Bir tane daha ben şu botu da giyeyim. Burada taş keser var. Kendimizi kesebilseydik keşke daha güzel olurdu. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar. Bayağı güzel başladık. Köyün devamı var değil mi? Var tabi var. Ben olamadı. Olamadı ne? Aynen, çok güzel Türkçem var. Olmadı diyeceğime olamadı. Kendi önüme blok koydum. Heh, tamam. Diğer evin önüne geldik. Burada da sandık var. Şaka mısın? Elmas mı? Sen şaka yapıyor olmalısın. Elmas. Oyuna böyle başlamak nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Olağanüstü bir şey. Hem de bayağı bir olağanüstü bir şey. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun ya? Bu ne? Aa, bu sandıktan da yani güzel bir şey mi çıkacak? Sen şaka yapıyorsun. Her şeyden fazlalık çıktı. Bunları keşke bunları demire çevirebilsek. Ne yapacağım ben bu fazla fazla şeyleri? Allah Allah. Fazla olmasına üzülüyorum ya. Abi bir dakika. Bu nedir bloğu? Niye nedir bloğu? Şu sandığa bir bakalım. Abi sen şaka yapıyorsun lan. Şaka değil mi?
Tamam, obsidyenimiz var. Nether'a gidebiliriz. Yani ben direkt Nether'a gitmeyeceğim. Baksanız arkadaşlar, her şeyden bir sürü tane var. Bir sürü tane. Mükemmel bir Türkçe derken. Bu ne arkadaş? Oha! Portal varmış. Ama bunun kötü bir yanı var. Neredeyse hepsi al- ve portal evin içine girmiş. Abi bu ne kanka? Tamam, obsidyen güzel. Abi sen şaka mısın? Nesin bilmiyorum ama. Herhalde şey bir seed'e geldik. Denk geldik. Önemli bir, yani güzel bir seed'e denk gelmişiz. Bu bizim survival serimiz için aşırı ama aşırı iyi bir şey oldu. Şimdi evleri yağmalamaya devam ki. Abi sizin evin içine girmiş ya. Siz ne yapacaksınız? Bu ev değil mi? Ne bu, çadır mı? Her şey birbirine girmiş. Golem abimiz var. Burada köylüler ne veriyor acaba? Niye her evde sandık var? Neden? Abi artık şanslı olmak istemiyorum. Bir evden daha sandık çıkarsa yani. Yok artık derim. Lan full zırh olduk. Ben ne diyorsun sen ya? Çıkar mısınız abiler? Ya sandık çıktı. Her evde nasıl sandık olabiliyor? Bu ne arkadaş? Ya ben nasıl bir... Ya istemiyorum, anladınız mı? Ben zırh istemiyorum. Ya kaçıncı kazmam lan bu benim? Allah'ım ya. Abi bak bir daha sandık çıkmasın lütfen. Yeter artık, yeter. Yani baya baya bir güçlendik abi. Ne yaptık biz? Oh, pek bir tane sandık çıkmadı. Yatağı alalım, mor. Olsun, yapacak bir şey yok, mor. Ya ben direkt direkt bulabilecek seviyedeyim şu an. Bu ne lan? Mavi alacağım, mor almayacağım. Aa, Nether'da. Evet. Ama bu arada arkadaşlar daha Nether'a gitmeyeceğiz. Öyle hemen. Biz nerelere baktık? Buradan geldik. Maşallahı var bu köyün. Nazar değmesin maşallah diyelim ya. Senin sandıklarını ben boş ver ama neyse. Gerçekten. Pu şeyin neyse. Ne? Oha oha. Ya biz neyiz be? Ne yaptım ben ya? Bu ne ya? Çok büyük bir sevap mı işledim? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu evlere baktık. Tamam. Yanalım mı? Yanmayalım. Neden yanalım ki? Oh.
Bir kapı daha var. Bir sandık daha yok. Şükür yani artık sandık olmasın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Nyam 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 nyam. Doyurdu lan bizim. Ben sandık istemiyordum. Yataklar çok yer kaplıyor. Bu ne da? Ya abi nasıl başladık lan biz? Odun çıktı. Güzel, değersiz bir şey. Severiz. Değersiz bir şey seviyoruz artık. Orada bir tane yatak yeter, vazgeçtim. Bu arada bu olmasın. Bak ben fazlalıkları atıyorum. Yedek bırakacağım sadece. Tamam, ne yapabilirim ki ben en fazla onlardan? Değil mi yani? Ne yapabilirim? Aa. Lan heh. Ciddiyim abi. Bu ne ya? Bitmedi mi lan sizin köyünüz? Yeter ulan yeter yeter. İstemiyorum. İstemiyorum sizi, tamam mı? Almayacağım. Almayacağım. Ne çıktı oğlum? Bunlar Blacksmith bu arada. Şey biyomunun Blacksmith'i. Ben girmem yani elmas yoksa. Almayacağım bir daha elmas. Yoksa ekmek alacağım falan. Abi bu ne? Kaç tane Blacksmith çıktı lan? Kaç tane çıktı? Allah'ım ya Rabbim. Ne yaşıyorum ben ya? Şu an büyük bir şok içerisindeyim. Almıyorum. Ne yapacağım? Sanki oyunda arkadaşlarım var ve onlara verebileceğim. Allah'ım ya Rabbim. Portal bile çıktı ya. İşe bakar mısın? Daha ağaç kazmadım lan. Nasıl böyle oldu? Full chest plate'im yani şu an. Bütün zırhlarım var. Allah'ım ya. Tarla varmış. Tarlayı görmedik. Tarlaya gidelim. Acıdı. Açmadım sandık varsa da açmayacağım. İstemiyorum abi. Allah'ım ya. Bunlar ne? Bunlar ne? Bal kabağı değil mi? Ya şuna bak. Tam büyülüyle değiştirdim. Uyuyacağım şimdi. Arkadaşlar uyuyup geliyorum. Evet arkadaşlar uyudum. Şimdi bu bölümden. Bu arada bu köy köyde duracağım ha. Ya da Nether portalını yapalım, tamam mı? Ya da yapmayalım. Bir dakika. Şimdi ne yapalım? Ne yapsak acaba? İlk başta bir ağaç kırmalıyız. Ağacı kırmadık. Ağacımızı kıralım. Ve tabii ki süper parkur proyum ben. Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim. Aynı zamanda M L G prosuyumdur. Bakın gördünüz mü? M L G proyum aynı zamanda.
Kesinlikle proyum. Ağacımızı kıralım. Neyle kıralım? Neyle kıralım? Elimiz boş değil ki. Ya şuna bak. Bak kazmaları neden üçünü bırakmadım? Bir, iki tanesini bırakmadım arkadaşlar, biliyor musunuz? Lan bana sinirlendi sandım. Tilkiye sinirlenmiş. Neyse hemen ağacımızı kırmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben direkt ikinci bölümden ya da yok ya, boş verin. Bu arada bu köyün koordinatlarını alacağım. Hatta bu köyden ayrılmayacağım. Mükemmel bir köy. Nasıl bir şeyde denk geldiysek arkadaşlar yani. Düşünün. Bence bakın arkadaşlar, bu bir seed, tamam mı? En şanslı seedlerden biri. Biz ona denk geldik yani. Yoksa imkansız değil mi? Neyse ben şimdi bir çevireyim şunları. Çevir, çevir, çevire, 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 çevire. Çevirme işlemi tamamlandı ama crafting yapma. Tam şimdi yapıyoruz. Crafting tablemizi. Ben bir şuraya bir eve yerleşsem mi? Yerleşmeyeyim, ne gerek var? Göçebe. Biz, biz Asya Hun devletiyiz oğlum, hayırdır lan. Kesinlikle öyleyiz arkadaşlar. Kesinlikle biz bir Asya Hun devletiyiz. Çubuk var. Başta yapmam gereken şey ne olacak? Tabii ki de bir elmas kazma olacak. Ondan sonra yapmam gereken şey hiçbir şey. Tabii ki kalkan olacak. Gerisi ne gerek yok ki? Var mı? Yok bence. Ya şu zırh, zırhları atabilirim biliyor musunuz? Aa, kova. Kova da yapmak istiyorum. Kova. Baksana demir parçalarını. Aa, gittim. Demin görmüşsünüz. Demin şey yazıyordu. dört yüz doksan dokuz tane yapabilirsiniz. Vay be. Şimdi bu arada ne yapacağız? Ne yapacağız hakikaten? Etrafını biraz daha keşfedebiliriz. Nasıl olur? Gayet güzel olur bence. Ama bu hani güzel bir seed ya. Belki başka şeyleri de vardır yani. Burada elmas kazmamız var ha. Yani şu obsidyen dokuz tane obsidyen yetiyor muydu yapmaya? Bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok ya. Sanki yetmiyordu. Neyse ben bir M L G yapayım sonuçta. Durdu durdu pum. Havaya koyacağım aynen yatağı, değil mi?
Lan koydum. Ama nasıl ya? Ah! Susadım. Lan hayır hayır. Ölmedim. Tamam, yemek yiyeceğim. Ya köpek gitti, kemik çıksaydı var ya. Kedi var. Kediyle ne yapacağım? Ha, takaslara bakacağım. Bakın neler veriyor. Lan ne oluyor? Takas abi açıldı abi abi abi. Gerek yok ki bize bunlar. Belki baksan her yer demirci yani. Yani. Bu sandığa baktık mı biz? Baktık baktık. Evin içine girmiş. Ben demir balta yapsam güzel olabilir. Ya da olmaz. Yapmayacağım. Elimle kıracağım. Sabahtan akşama kadar. Elimin gücü adına. Bu arada bunu tamamlayabilirmişiz. Onu fark ettim. Hmm. Ama ağlayan obsidyenleri kırmak gerekiyor. Onları da kırarız ya. Sıkıntı yok. Kırdım. Neyse arkadaşlar. Bu kadar olsun. E, gelecek bölümde tekrar bir şeyler yaparız. E, kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve ziline basmayı unutmayın. Bu arada kardeş kanallarımızı söyleyeyim. Radyasyon, Fire ve Ice Wolfman. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.